Yanıcı maddeler yine gelmeye devam etti. Muslera'nın ayağında bir problem var.
Muslera çok sinirlendi seyirciye.
Bruma da seyircilere atmayın diyor. Linnes'e Riekerink'in direktifleri var.
Şu gol pozisyonunu bir daha hattan gösterse bize arkadaşlar.
Bir kere e, offside kamerasından bir kez daha yönetmenimizden rica edelim.
Milletin aklı karışmasın.
Şeyi de söyleyelim, yeni kurallarda işte kol e, golü atamayacak uzuvlar offside olarak sayılmıyor. Bu pozisyonda nasıl? Onu şimdi analiz etmek lazım. Yani burada Muslera dir- direğe vurdu. Belki de ayağını sakatladı şu kızı direğe vurmasıyla.
Sinirlendi, çok sinirlendi yapmayın diye.
Ha, çok sinirlendi çünkü yani enteresan bir şey. O kadar çok yanıcı madde geldi ki ya tutamadı kendini. Belki de kendini sakatladı.
Sonra bana diyorsun ki Erman Hoca konuşma ya. Nasıl konuşmazsın ya? Nasıl konuşmazsın? Muslera'ya bak ya.
Çileden çıktı artık.
Ama haklı çocuk ya. Ya top mu oynasın? Ne yapsın bu ya? İnanılır gibi değil ya.
Sonra.